Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Hepinizin niyetini açacağım fincanı. Umarım düşüncelerinize de cevap bulursunuz, sorularınıza cevap bulursunuz bu fincanda. Evet, bakalım neler var. Genç bir kadın, genç bir kadınla ilgili bir problem, bir sıkıntı, bir anlaşmazlık, bir şeyiniz var. Yani sizi rahatsız ettiği, baskı kurmaya çalıştığı, size baskıcı yaklaştığı bir tavrı var. Ya da hani bilinçli olarak yapmasa da bu tavrının sizin üzerinizde baskı uyguladığı bir durum. Bu konuyu çözmek için iki yol var karşınızda. İki yoldan birini deneyeceksiniz. Yani aklınıza gelen iki seçenek var. İki taktik diyelim. Bu insana karşı takınacağınız iki tavır. Bu iki tavırdan birini seçeceksiniz. Bunu düşünüyorsunuz. Hangisini seçeyim? Nasıl davranayım? Onun bu yaptığını anlaması ya da değiştirmesi için. Böyle bir düşünce var kafanızda. Ama sonuç olarak hangisini denerseniz deneyin aynı kapıya çıkıyor da böyle bir şey var. Yani aynı sonuca ulaşacaksınız. Hangisini denerseniz. T harfi baş harfi olan ya da soy isminin baş harfi olan biri var. Bu kişinin yani nasıl ifade edeyim? Böyle sizin faydanıza kucakladığı bir durum var. Yani kolay kolay kimsenin kabul etmeyeceği bir şey. Belki başkalarının yadırgadığı bir şey. O yine de o durumla birlikte sizi kucaklıyor ve başkalarına karşı da sizi savunuyor. Böyle bir kucaklayıcı, bir sahiplenici tavrı var bu kişinin. Bu tavrı sayesinde bir şeylere cesaret ediyorsunuz. Başkalarının tepki gösterdiği, karşı çıktığı bir şeylere cesaret edeceksiniz. Yani bu insanın desteği ve kucaklaması sayesinde. Y harfi yine baş harf olarak görünüyor. Y harfi baş harfi olan bir kişiden de güzel haber alacaksınız. Bu haber kendi içinde iki şey barındırıyor. Yani bir zarftan iki mektup çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Ve bir taşla iki kuş vuracakmışsınız gibi düşünebilirsiniz. Gelen haberin böyle bir mahiyeti, böyle bir niteliği var. E, doğum yapan veya ameliyat olan biri var mı yakın çevrenizde? Hani olacak veya olmuş, yani bugünlerde olmuş ya da yani yakın zamanda diyelim olmuş ya da olacak. Böyle bir kişi var. Bu böyle bir kişinin başucunda görüyorum yani daha doğrusu size. Ya bir ameliyat söz konusu ya bir doğum söz konusu, bu kişi yatıyor ve üzerinde de aynı anda yani bir başka yük var.
Yani kendisi böyle bir ameliyat geçirdiği sırada ya da doğum yaptığı sırada aslında aynı anda o an yapması gereken başka bir sorumluluk, başka bir yükümlülük bir şey var. İşte tam da bu sebeple siz onun başucundasınız. O üzerindeki diğer sorumluluk, görev ya da hani aynı anda yapması gereken bir iş ya da bulunması gereken başka bir yer varsa işte onu siz halledeceksiniz. Yani bu kişinin o anda çok önemli bir sınavı var gibi düşünün. Çok önemli bir görevi var, ertelemeyeceği, erteleyemeyeceği gibi düşünün. Onu o anda siz halledeceksiniz. E, ve bu kişinin yanında çıkmışsınız. Böyle bir durum e, söz konusu olduğunda e, yanında destek olacaksınız. Onun işini yapacaksınız. Üç tane kesik kesik yolunuz var ama bir yolun devamı, yani e, kesik çizgilerden oluşan bir şerit gibi düşünün. E, bir şey bitiyor, bir duraklama dönemi, sonra ikinci, tekrar bir duraklama dönemi ve sonra üçüncü. Şimdi böyle bir yolun o, o ikinci duraklama evresine giriyorsunuz. Yani Ekim ayında sizin bir durağanlık, bir, bir şeyler bitmiş gibi olacak. Yani belki bitecek, yani belki hani iş mi bu, ilişki mi, neyse yani bilmiyorum. Ee, bir kopma, bir duraklama yaşayacaksınız oradan, bir kesinti dönemi olacak. Sonra tekrar başlayacak. Yani Ekim ayı o arada verdiğiniz ikinci mola gibi düşünebilirsiniz. Ee, büyük resme baktığınızda bunu sonradan göreceksiniz. Onun bir duraklama dönemi, e, bir dinlenme dönemi, bir e, artık ne derler, nadas mı, e, zamanı olduğunu fark edeceksiniz. Evet, suratı toparlak bir erkek var. Yani vücudu da böyle biraz hani kilolu, biraz böyle etine dolgun görünüyor. Ama daha ziyade hani yüzü böyle yüzü yüz yuvarlak çıkmış böyle şekil olarak. Böyle bir erkek var. Bu erkekten güzel bir haber alacaksınız. Bu erkek böyle bir koruma gibi, güvenlik gibi, polis gibi, jandarma gibi bu tarz bir görevi var. Böyle bir kostüm, böyle bir yani duvar gibi duruyor. Hani beni beni geçmeden giremezsin. Böyle bir şeyin önünde onun koruyucusu, bekçisi gibi çıkmış. Böyle bir pozisyonu var. Bu kişiden işte güzel haber alacaksınız. O e, koruduğu yerden, arkadan, o duvar, hani kendini duvar yaptığı, set yaptığı yerin ardından geliyor. Yani diyelim ki bu kişi bir gardiyan e, ve içeride hapishanede görüş yasak ama bir sevdiğiniz var, ulaşmaya çalıştığınız biri var. İşte oradan size haber ulaştırdığını düşünün. Yani göremiyorsunuz ama e, haber ulaştırıyor. Böyle bir şey burada yaşayacağınız, tabii konu nedir siz biliyorsunuz detayını ama bu mahiyette yani böyle bir önemi var. Bu konunun e, duvarın ardından size bilgi sızdırıyor, ışık sızdırıyor bir çatlaktan. Evet, böyle bir güzel haber alacaksınız.
Evet, şimdi elinize bir damlacık bir şey düşüyor ve bu düşen şeyin menbaını bulacaksınız. Bunu arıyorsunuz. Böyle bir arayışla geçebilir yani. Bir ayınız, iki ayınız belki geçebilir. Şimdi bir parça bir şey, yani diyelim ki bir kristal, diyelim ki bir taş mesela. Ya bu nasıl bir şey, bu nedir falan diye böyle bunu evire çevire, bunu arayıp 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 orayı kazıp burayı deşip bunun nereden çıktığını, nasıl var olduğunu, kaynağını bulacaksınız. Böyle bir şey var. Tabii bu bir bilgi de olabilir. Elinize düşen ufacık bir bilginin peşine düşüp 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 o bilginin çok daha büyük işte hangi kitapta yazıldığını bulabilirsiniz. Buna böyle bakın yani taş örneğini veriyorum. Ee, ki hani bu bir maden, bir cevher, böyle bir şey bulacağınız şey. Elinize bir damla yağmur düşüyor belki ya, ya da yağmurun arasında bir inci düşüyor ve bu nereden düştü, bunun kaynağı nedir diye onu yerde, gökte, sağda, solda arayacaksınız ve gerçekten kaynağını bulacaksınız. Ee, normalde nereden geldiği belirsiz, anonim, e, böyle hani kaynağı belirsiz bir şey yani. O yüzden bilgi olma olasılığı da çok yüksek. Belki bir e, laf, bir kelimenin bile peşine düşüp insan onun e, ekini, kökünü ayıra ayıra nereden çıktığını, nereden geldiğine bakar. Ta işte tarih öncesi bir zamandan bir şey olmuş da oradan gelmiş bugüne. Böyle bir şey bu sizin aradığınız ve sonuçta bulup çıkaracağınız ama çok kıymetli bir şey. Bugün çok işe yarayacak bir şey, işinize yarayacak bir şey. Belki hayatınızı değiştirecek bir e, kitap diyelim yani. Bir cümle buluyorsunuz ve peşine düşüyorsunuz ya, bu hangi kitapta yazıyor diye. E, onu ararken zaten okuyacağınız, karıştıracağınız bir sürü kitap var. Sonra bir de kaynağını buluyorsunuz, hangi kitapta yazıldığını. İşte bu sizin hayatınızı değiştirecek bir kaynak. Kocaman bir haber var. E, kocaman beyaz bir kuş e, kanatlarını böyle açmış ortaya doğru, yani e, çok büyük, fincana sığmayan bir kuş. Hani e, ben sadece aşağı kanatlarının uçları sarkmış, o kanatların uçlarını görüyorum burada. Kendisi böyle gö- gövdenin belirli bir kısmının yukarısı fincana bile çıkmamış. Yani sanki dışarıdan bir yerden şuradan fincana giriyor henüz. Böyle bir kuş. Burayı kadraj gibi düşünelim yani. E, dışarıdan çerçeveye giriyor. Kanatlarının uçlarını görüyorum. Öyle büyük, öyle güzel bir haber alacaksınız. Apaydınlık çıkmış zaten, bembeyaz çıkmış. E, bu haber genç bir adamdan geliyor. Sadece onu söyleyebilirim. E, geldiği yönde uzakta genç bir e, adam görüyorum. E, büyük bir haber. Çok büyük bir haber. Yani bu adamla mı ilgili falan orasını bilemem. O adam sadece bir elçi, e, haberi gönderen kişi olabilir. Ama e, haber nereden geliyorsa da hani Yedi dağın ardından belki geliyor. Belki size çok uzak bir yerden geliyor. Belki hiç tanımadığınız birinden geliyor ama sizi çok etkileyecek bir haber. Olumlu yönde tabii. Şurada S veya Ş harfi siz de görüyorsunuz. Yani altında bir çizgi var. O yüzden Ş de olabilir. Ama çizgi ondan kopuk durduğu için S harfi de olabilir. Evet, bir ara vermek durumunda kaldım. Devam ediyorum tekrar. Kusura bakmayın. Evet, S e, harfi olabilir. E, S harfi ise eğer bu Ş değilse bir basamağın üstünde duruyor demektir bu S harfi. Yani araları hani direkt bağlı değiller ya. Bir basamak, bir kaide üzerinde duran bir S harfi. Yani bir basamak yükseltilmiş bir S harfi. Seviyesi yükseltilmiş, kademesi yükseltilmiş, bir kaidenin üstüne konmuş, kendisine bir vazife, bir görev, bir makam verilmiş diyelim. Dolayısıyla baş harfi S olan bir insan ve belirli bir, hani mesela bir şeftir bu. Sizden bir kademe yüksektedir. Siz on başıysanız o yüz başıdır. Böyle bir S harfidir. Altındaki çizgi, o çizgiden onu anlayın yani. Ş harfi ise de zaten dümdüz Ş harfidir. Bu insandan önemli bir, nasıl diyeyim, ultimatom diyelim, yönerge diyelim. Ne derseniz deyin adına, sizi bir yola çekecek, bir yola hani isteseniz de istemeseniz de sokacak bir yol var. Bu insan yani büyük çıkmış ve sadece sizi değil bir başka tarafı daha çekiyor. Hani hem sağdan hem soldan, yani siz bir taraftaysanız karşı taraf, hani bir de e, olayın karşı tarafı var. Yani bu kişiyi bir avukat gibi düşünebilirsiniz. Davalıyla davacıyı e, kendi istediği yöne doğru çekme kuvvetine sahip bir e, yetenekli avukat gibi düşünebilirsiniz mesela. Sizi e, istediğiniz yöne, iste, yani isteseniz de istemeseniz de e, girmeniz gereken yola, onun istediği yola sokacak kuvvetli bir e, şey alacaksınız. Yani e, yönerge, teklif, e, reddedemeyeceğiniz bir şey, belki bir şantaj bile <laughs> olabilir yani bilemiyorum. Ama e, sonuç olarak sizi ve karşı tarafı da istediği yere çekip orada buluşturacak bir güce sahip bir insan. Fakat böylece bir mesele de çözülecek, bir davada çözülecek görünüyor. Bu kişi yani güçlü bir arabulucu konumunda burada. Evet, bir konuda biraz böyle yönünüz başka bir tarafa doğru kaymaya başlamış. Biraz meyil etmişsiniz. Yani ben dosdoğru şuraya gideceğim diye çıkmışsınız yola ama yol üzerindeki bir tümsek, bir kazı, bir çukur. Ee, şuradan dolanayım demişsiniz. Geçeyim tekrar devam edeyim. O dolanırken o aralara girdiğinizde çıkamamışsınız. Bir türlü tekrar ana yolu arıyorsunuz, arıyorsunuz, çıkamıyorsunuz. Biraz böyle işin rengi değişmeye, başka yola sapmaya başlamışsınız yani.
Başlangıçta amacınız bu değilmiş, yolunuz bu değilmiş. Ee, hadi şunu şuraya da bakayım, şu yoldan döneyim belki ulaşırım diye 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 kaybolmuşsunuz ya. Yani biraz böyle kaybolmaya başlamışsınız yani. E, o yüzden de yaptığınız şeyin anlamı, mahiyeti, amacı değişmeye başlamış. Bir durun düşünün. E, bugün yaşadığınız problemlerle ilgili, özellikle insan ilişkilerinde yaşadığınız problemlerle ilgili bir düşünün. Deyin ki yani en başında işte ben niye bu insanla ilişki kurmuştum ya da niye en başında amacım neydi? İş nasıl bu noktaya vardı? Benim en başında kötü bir niyetim yoktu. Niyetim şuraya varmaktı. Şunu söylemeye çalışıyordum. Şuraya gelmeye çalışıyordum. İş bambaşka bir yere geldi lafı dolandırınca gibi. Burada kendi o çıkmanız gereken noktayı böyle düşündüğünüz anda bulabilirsiniz. Yani ben buraya nereden geldim? En kötü oraya çünkü geri döneceksiniz yani. Ve bu defa o karşınıza çıkan engelin üstünden aşıp varacağınız yere varacaksınız. O yüzden bir düşünün yani en başından amacım neydi diye. Bütün sorunları tık diye çözeceksiniz, inanın bana. Hiç bu, bu kadar mesele dolanmayacak. Özellikle söylüyorum, insan ilişkileriyle ilgili bir sorun bu. Yolunuzun sapmaya başladığı nokta. Evet, etnik kostümlü bir insan var. Eli kolu dolu, size bir şeyler uzatıyor. Ya böyle etnik, yöresel bir şeyle ilgili, nasıl diyeyim, yöresel mesela ürünler gibi düşünün bunu size gelen, ya da yöresel bir yöntem gibi, yöresel bir tedavi gibi. Hani çok fazla böyle genele yayılmamış, kendi içinde küçük bir grupta kalmış özel, e, halis bir şeyler. Bu bir hizmet, bir duygu, bir bakış açısı, bir ürün, herhangi bir şey olabilir, bir kostüm de olabilir. E, size hediye ediliyor. Böyle bir şey size geliyor, eli kolu dolu bir insan. Yani böyle bir e, küçük gruptan e, size verilecek bir hediye gibi düşünebilirsiniz yani. Evet, hanenize aydınlık giriyor. Biraz böyle sıkıntılar yaşanmış son dönemde. Ne sıkıntınız var? Maddi, manevi. Ne oluyor hanenizde huzursuzluk yaratan ya da problem olarak görünen? Ee, bununla ilgili biraz böyle artık hani hanedeki karanlık gibi düşünün onu. Şimdi biraz böyle ışık girmeye başlamış ve yarı yarıya neredeyse dolmuş. Bu problem çözülmeye başlıyor. Ee, içerideki o sıkıntı yaratan neyse artık onun çözümü, onun diğer kutbu, onun karşılığı olan şey, negatifi olan şey hanenize gelmeye başlıyor ve burada bir değişim söz konusu olacak. Geceden gündüze döner gibi işler tersine dönüyor yani. O olumsuzluk bitiyor, olumlu sürece giriyorsunuz. Evet, tek kişilik bir araba var. Yani tek kişilik bir arabanın içindesiniz. Bir kapsül gibi böyle. Tek başına yolculuk yapacağınız bir araç. Tek başına ilerleyeceğiniz, sizi diğer dünyadan yalıtan, yani içine gireceğiniz bir kapsül. E, tabii bu biraz böyle şey bir sembol. Yani gerçekten böyle tek kişilik bir araba alacaksınız falan, böyle bir arabayla bir yere gideceksiniz değil. E, bu tamamen sizin yolunuz olan bir şey. Yani size tek kişilik bir araç çıkmış burada. Yani bir sembol bu. Bu mesaj size diyor ki sen bu yola tek başına gideceksin. Yanına hiç kimseyi alamazsın. Almak istesen de sığdıramazsın. Böyle bir kapasite yok zaten. Böyle bir fiziksel olarak. Yani bu mümkün değil yani. O yüzden sen bu yolu tek başına yürüyeceksin. Tek başına gideceksin. Bu yola tek başına gireceksin. Kimseye güvenerek girme. Hani yolda sana eşlik edecek, uyuduğunda seni dürtüp uyandıracak falan böyle biri yok yani. Böyle bir şey yok. O yüzden uykunu al, dinlen, gözünü aç, ihtiyacını gör. Ne yapman gerekiyorsa bu araca öyle bin. Yani bu yola çıkacaksan hazırlıklı çık. Yarı yolda kimsenin sana ulaşamayacağını, yardıma ihtiyaç duyarsan yanında kimsenin olmayacağını bile bile çık. Böyle bir mesaj bu burada. O yüzden her ne yapmayı düşünüyorsanız, e, yani ben bir yola çıkayım sonra şöyle destek alırım, böyle destek alırım, şuna danışırım, buna danışırım. Böyle bir şey yok. Yani mürşidiniz yok diyelim yani. Böyle bir yola çıkıyorsunuz. O yüzden iyice kendinizi hazırlayın. Zorlu bir yola çıkıyorsunuz. Tamamen hazır olduğunuza inandıktan sonra yola çıkın. Böyle bir şey var burada. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.